Evet, bir, son, bir önceki videomuzda dörtgenlerin özelliklerini anlatmıştım. Şimdi hemen E B A'da onunla ilgili sizin en çok yaptığınız testin çözümlerine geçeceğim. Bu çözümleri birazcık hızlı anlatacağım çünkü konu anlatımını yaptım arkadaşlar. Ee, o yüzden konu anlatım kısmını iyice izleyin, anlayın. Ondan sonra lütfen bu videoyu izleyin. Çözeceğim testler çünkü e, test, çözeceğim testlerdeki sorular e, videoda anlattığım konu anlatımı ile ilgili birçoğu. Hemen başlayalım. Evet, birinci sorumuz. Bu dörtgenin köşegenleri her zaman dik kesişmektedir. Bu dörtgenin karşılıklı iç açılarının toplamı yüz seksen derece değildir. Verilen dörtgen hangisidir diye sormuş. Köşegenlerin birbirini dik kestiği iki tane dörtgenimiz var hatırlarsanız. Birisi kareydi, birisi de eşkenar dörtgendi. Bakalım hangisi? İkisi de var şıklarda. İkinci özellik, bu dörtgenin karşılıklı iç açılarının toplamı yüz seksen derece değildir demiş. Hatırlarsanız karede bütün iç açıları zaten doksan derece. Dolayısıyla karşılıklı açıların toplamı iki iç açıyı topladığınızda hep yüz seksen bulacaksınız. O yüzden e, kare bunu sağlar. Dolayısıyla kare olamaz. Eşkenar dörtgende bakın şöyle bir şekilde eşkenar dörtgen. Karşılıklı açıların ölçüleri toplamı yüz seksen değildir. Karşılıklı açılar birbirine eşittir. Darlar karşılıklı eşit, genişler karşılıklı eşit. O yüzden sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdaki ortak bilgiler veriliyor. Verilen bu geometrik şekil, ha, şekiller hangisi olabilir diye sormuş. Kenar sayıları birbirine eşittir. Köşegenler birbirini ortalar. Dış açıları birbirine eşittir. Dış açılarının birbirine eşit olması iç açıların da birbirine eşit olması anlamına gelir. İç açıları birbirine eşit olan geometrik şekiller hangileri dörtgenlerin içinde? Kare ve dikdörtgendir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır. Aynı zamanda köşegenler birbirini ortalar, ikisinde de kenar sayıları birbirine eşittir. Devam edelim. Üçüncü sorumuz. Sezgi iç açı ortayları dik kesişen bir dörtgen çizmek istiyor. Çizeceği dörtgen aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Yine hatırlayalım, anlatmıştık videoda. İç açı ortay zaten açıortay oluşturup dik kesişen e, iki taneydi yine. Bir tanesi neydi? Dörtgenlerimizden bir tanesi kareydi. Bir tanesi de eşkenar dörtgendi. Kare ve eşkenar dörtgende çizilen köşegenler aynı zamanda açıortay özelliği oluşturuyorlardı. O yüzden çizilen açıortaylar ne yapmış oluyorlar? Köşegen oluşturmuş oluyorlar. Köşegenler dik kesiştiğine göre o zaman açıortaylar da dik kesişiyor anlamına gelir. Çünkü açıortayla köşegen aynı görevi görüyordu. Kimde? Kare ve eşkenar dörtgende. Bakıyorum şıklara. Eşkenar dörtgen yok ama kare şıkkı var. O yüzden doğru cevabım Denizli olacak.
Hemen devam edelim. Dördüncü sorumuz. Verilen paralel kenar için E C uzunluğu ile B C uzunluğunun toplamı kaç santimetredir diye sormuş. A D uzunluğu yedi. E, karşılıklı kenarlarımın ölçüleri eşit dedik dörtgen gibi. A D yedi ise B C de yedi. D E dört santimetre demiş. Bakın paralel kenarda çizilen köşegenler gördüğünüz gibi bu A C ve D B birer köşegen. Köşegenler birbirini ortalıyordu. Yani A E uzunluğu E C uzunluğuna eşitti. B E uzunluğu da E D uzunluğuna eşitti. Ama köşegen uzunlukları aynı değildi. Yani A C'nin uzunluğu olduğu gibi D B'nin uzunluğuna eşit değildi. Bunu da hatırlamış olalım. Şimdi üzerine yazalım bakalım. D E dört santimetre. D E dört santimetre ise bunun eşi olan B E de dört santimetredir. A E beş santimetre. A E beş santimetre ise bunun karşısındaki E C diğer yarımdır. Burası da beş santimetredir. E C beş, B C kenarına bakalım. B C yedi. Topladığımız zaman on iki santimetre buluruz. Doğru cevabımız Ceyhan oldu. Hemen devam edelim. Verilenlere göre A E D açısının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş. Şimdi bize verilen dört kenar uzunluğu da birbirine eşit. Yani bu bir eşkenar dörtgen olma adayı. Ama yine de biz bunun eşkenar dörtgen olduğunu ispatlayalım. Eşkenar dörtgende neydi? Köşegenler birbirini dik ortalıyordu. Dolayısıyla kesiştikleri bu noktadaki açının doksan derece olması lazım. Tabii eğer eşkenar dörtgense. Eşkenar dörtgendir bu dememiz için eksik kalan bir özellik var burada verilmeyen. Dört kenarın uzunluğu birbirine eşit olduğunu vermiş ama karşılıklı kenarların birbirine paralel olduğunu sadece çizime bakarak anlayamayız. O yüzden soruda A B paraleldir D C ifadesinin bulunması gerekiyordu. Bulunmamış, öyleymiş gibi yapmış çözümü ama da olsun, biz ispatlayalım yine de eşkenar dörtgen olduğunu. Nasıl ispatlayacağız öğretmenim? Burası altı, burası altı. Yani A B uzunluğu ve B C uzunluğu aynıysa A B C oluşan A B C üçgeni ikizkenar üçgendir. O halde A açısı elli beş derece ise şuradaki açı da elli beş derece olacaktır. Arkasından devam edelim hemen. elli beş, elli beş burası. Topladığımız zaman elli beş ile elli beşi yüz on yapacak. O zaman B açısına kaç kalacak? yetmiş derece kalacak. Devam edelim şimdi. Arkasından B açısını oluşturan iki açının ölçüsünü bilmiyoruz. Birisine A diyelim, birisine B diyelim. Şimdi eşit mi onu da bilmiyoruz. Çünkü soruda eşkenar dörtgen olduğundan emin değiliz. O yüzden A ve B diyorum ben şimdilik. Burası A derece ise bakın şurada A, D, B üçgeni oluşuyor. Bu üçgen yine ikizkenar üçgen altılardan dolayı. O zaman A B E açısı A kadarsa A D E açısı da A kadar olacaktır. Aynı şekilde şöyle rengimi bir değiştireyim.
Aynı şekilde bakın burada B C D üçgeni oluşuyor. B C kenarı D C kenarına eşitse o zaman taban açılarının ölçüleri de aynı olacaktır ikizkenar olduğu için. E B C açısı B kadarsa şuradaki E D C açısı da B kadar olacaktır. Bakın burası da A B geldi. Dolayısıyla B açısı yetmiş ise B açısı da yetmiş derece oldu. Bakın bu özelliği doğrulamış olduk. Karşılıklı açılar birbirine eşit oldu. E buralar yetmiş ise bu elli beş, bu elli beş otomatik olarak geriye kalan şu iki açının da birbirine eşit olması gerekir. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşit. Dört kenar uzunluğu da aynı. O zaman bu kesinlikle bir eşkenar dörtgendir. Eşkenar dörtgende ise köşegenler birbiriyle dik olarak kesişirler. O yüzden doğru cevabım Denizli diyebilirim gönül rahatlığıyla. Paralel kenarla ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bir paralel kenar hemen şuraya kısaca çizeyim kenara. Şöyle bir paralel kenar. Bakın dikkat ettiyseniz sorular hep genelde köşegen üzerinden gidiyor. Çizdiğimiz paralel kenarda köşegenler birbirini ortalar demiş. Hemen köşegenini de çizelim şöyle. Birisi şu, birisi de şu. Evet. Köşegenler birbirini ortalar. Evet, buna zaten daha önce de evet demiştik. Çizilen köşegenler birbirini ortalar. Tam şurası orta noktadır, kesişme noktası. Oluşan parçalardan karşılıklı olan yarımlar birbirine eşittir. Birbirinin devamı olanlar. Ama toplam uzunluk baktığımız zaman köşegenlerin uzunlukları birbirine eşit değildir. Birisi kısa, birisi uzun geliyor. Köşegenler birbirini ortalar. Doğru. Karşılıklı kenarları paralel ve uzunlukları eşittir. Bu paralel kenar olmasının sebebi zaten uzun kenarlar ve kısa kenarlar birbirine paraleldir ve uzunlukları birbirine eşittir. Yani uzun kenarlar kendi arasında, kısa kenarlar kendi arasında. Devam edelim. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Evet demiştik buna da. Bakın paralel kenarda şurada turuncu bölgeyle çizdiğim açının karşısında bir başka dar açı var. Onu da turuncuyla çizeyim. Bu ikisi birbirine eşit. Kalan şuradaki geniş açının karşısında yine bir geniş açı var. Bu ikisi de birbirine eşit. Ve ne demiştik? Burada bir dar ve bir geniş açının toplamı yüz seksen. Bunu ezberlemenize gerek yok. Videoda söylemeyi unutmuşum. Bunlar paralellik özelliğine sahip oldukları için bakın paralel kenarları şöyle uzatırsanız siz ters açılar gördünüz Z şeklinde oluşan. Z şeklinde açılar oluşmuş olur burada. Bakın şurada bir Z oldu. Şöyle. Z kuralı bize ne diyordu? Şu turuncuyla işaretlediğim açının ölçüsüyle Z'nin şu içteki açının ölçüsü birbirine eşit. Dolayısıyla bakın bu iki açı birbirini yüz seksene tamamlıyor. Ondan dolayı bir dar ve bir geniş açının toplamı paralel kenarda yüz seksen derece yapmış oluyor. Bundan geliyor bu özellik. Köşegen uzunlukları eşittir. Tabii ki yanlış dedik. Köşegenlerden birisi uzun, birisi kısa. Bakın hemen çizdiğinizde de bunu görebiliyorsunuz. Aşağıdaki dörtgenlerden hangisinin köşegenleri eşit uzunluktadır diye sormuş bu soruda da. Köşegenlerin birbirine eşit olduğu. Şimdi yamukta ne dedik? Yamuğun pek bir özelliği yoktu zaten. Köşegenler farklı olabilirdi. Eşkenar dörtgendeki köşegenlerin birisi uzun birisi kısadır dedik. Bakın şöyle bir eşkenar dörtgen çiziverirsek eğer. Bak hemen çiziverin böyle. Ezberlemeyin. Bu birinci köşegen. Bakın uzun. Diğer köşegen nispeten daha kısa. Dolayısıyla bu da olmadı. Paralel kenarda da eşit olmadığını az önceki soruda göstermiştim. Ama dikdörtgenin özelliklerinde belirtmiştik anlatırken. Dikdörtgenin köşegenlerinin uzunlukları birbirine eşittir. Dikkat edelim. Yukarıda verilen A B C eşkenar dörtgeni için aşağıdakilerden hangileri doğrudur diye sormuş. Bakalım hemen. Bu bir eşkenar dörtgenmiş bu arada. Paralel kenar gibi çizilmiş ama eşkenar dörtgen olduğunu verdiyse tamam. Eşkenar dörtgenin bütün özelliklerini taşır. Gözünüze aldanmayın. A E'nin ölçüsü A D'nin, E D'nin ölçüsüne eşittir. Eşkenar dörtgende bakın burası tam kesişme noktası. Neydi? Çizilen köşegenler birbirini ortalar. Yani A E uzunluğu E D uzunluğuna eşittir. E C uzunluğu da E B uzunluğuna eşittir. A D'nin uzunluğu B C'nin uzunluğuna eşit değildir. Farklıdır köşegen uzunlukları. Birisi kısa birisi uzun oluyor bakın. Dolayısıyla birinci öncül A E E D'ye eşittir. Doğru oldu. Aynı zamanda köşegenler tıpkı karedeki gibi birbirlerini nasıl keserler? Dik olarak keserler. Buradaki açı doksan derecedir. O yüzden C E D açısı doksan derecedir. Doğru ifade. B ve D açısı birbirine eşittir. Bakın B burası, D de şurada. Bakın birisi geniş, birisi dar. Bunlar birbirine eşit değildir. Eşkenar dörtgende karşılıklı açıların birbir, ölçüleri birbirine eşittir. Yani bakın B açısı, B'nin karşısında kim var? C var. B ile C birbirine eşittir. A ile de D birbirine eşittir. O yüzden doğru cevabımız bir ve iki oldu. Adana oldu. Hemen devam edelim. Dokuzuncu soru. A B C D bir dikdörtgen olduğuna göre C B K açısı kaç derecedir diye sormuş. Dikdörtgenmiş, köşegenleri çizmiş. Dikdörtgendeki köşegenler birbirini ortalar ve köşegenlerin uzunlukları birbirine eşit olduğu için buradaki dört parçanın uzunluğu da birbirine eşittir. Bakın soru buradan çıkacak. Fakat Eşkenar dörtgen ve karedeki gibi köşegenler birbirini dik kesmezler. Yani şuradaki açılara gidip de doksan derece demeyin. Bunlar şu çizdiğim açılar doksanar derece değil. Bakın birisi dar, birisi geniş. Peki nasıl yapacağım öğretmenim? Ee, ilk söylediğimiz bilgi bizim için kurtarıcı olacak. Bu dört parça birbirine eşitse bakın şurada bir C, K, B üçgeni oluşuyor. Bu üçgen ikizkenarmış. İkizkenarsa şurası altmış beş derece ise o zaman buradaki taban ölçüsü de yine altmış beş derecedir. Hangi açıyı soruyordu? Tam da benim bulduğumu soruyordu. C B K açısı. C B K çıktı bakın. altmış beşe altmış beş. Devam edelim. Son sorumuz bir yamukmuş. Yamuğumuzda tek bir açı özelliği vardı bakın. A B C D'ye paralel tek bir açı özelliği vardı. Hiç yamukta böyle karşılıklı açılar birbirine eşittir falan demedik. Sadece ne demiştik? Sol taraftaki iki açının ölçüsü sağ taraftaki iki açının ölçüsüne eşittir toplamları, pardon bu arada e, hata olmasın. Sol taraftaki iki açısının, iki açının ölçüleri toplamı da yüz seksen derecedir. Sağ taraftaki iki açının ölçüleri toplamı da yüz seksen derecedir. O zaman bilinmeyenleri hemen hesaplayabiliriz. Burası elli ise yüz seksenden elli çıkarsa buraya yüz otuz kalır. Burası yetmiş ise yüz seksenden yetmiş çıkarsa B'ye de yüz on kalır. A ile B'nin farkını sormuş. yüz otuz ile yüz onun farkı tabii ki yirmi derecedir. Böylelikle cevabımız A seçeneği oldu. Hemen yamuğun üzerinde size bir ispat yapmak istiyorum. Hazır yeri gelmişken. Onu da vereyim, aklınızda olsun. Neden bu taraftaki B ve D'nin açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen diyebilirsiniz. Bakın biraz önce söylemiştim aslında. Bu A B'yi şöyle uzatırsanız, pardon uzatamadık. Şöyle uzatırsanız burada bir Z oluşur. Z kuralını önceden öğrendiniz. Burası yetmiş ise burası da yetmiştir. Aslında buradan geliyor o özellik yani. E bu yetmiş ise bu doğrusal olduğu için buraya yüz seksenden yetmişi çıkarırsanız yüz on kalır. Aynı şekilde şöyle uzatırsak bu Z'den burası elli ise burası ellidir. O zaman A açısının ölçüsü yüz seksenden elliyi çıkarırsak yüz otuzdur. Dolayısıyla sol taraftaki iki açının ölçüleri toplamı da yüz seksen, sağ taraftaki iki açının ölçüleri toplamı da yüz seksen olur. Kimde? Yamukta tabii ki dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, böylece soru çözümümüzü de bitirdik. E, kolaylıklar diliyorum. Lütfen e, konu anlatımı videosunu izlemeden bu testi çözmemiş, e, bakmamış, bu teste bakmamış olun. Umarım faydalı olmuştur. Çalışmaya devam edin. İyi çalışmalar diliyorum. Dörtgenlerin alanıyla da ilgili haftaya bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.